Merhaba arkadaşlar. Hepinize selamlar. Evet. E, uzun e, bir ara oldu e, aslında bu korona sürecinde e, herhangi bir canlı yayın yapmayalı. E, fakat e, bir takım işlerim vardı. E, bir takım başka bir takım yoğunluklar, koşuşturma içerisinde e, canlı yayınlara biraz e, ara verdim. Açıkçası biraz aslında atlamışım da diyebilirim. Sizinle e, bu akşam plan yapmak hakkında konuşmak istiyorum. Çünkü genelde e, gençlerle çalıştığım zamanlarda hep böyle e, aile şirketlerindeki gençleri yetiştirirken e, zaman zaman insanlar e, ararlar, e, sorarlar. İşte ya Tunç Bey nasıl yapalım, işte abi ne yapmak lazım, nasıl yapılır bu işler falan diye konuştuğumuz zaman hep konu bazen böyle döner dolaşır plan yapmak üzerine gelir. Çünkü plan yapmak önemlidir. Plan yapmak e, insanlar için e, bazen böyle hakikaten ürkütücü bir şey olabiliyor. Ürkütücü bir şey derken e, yani böyle plan yapmayı bazen zannediyoruz ki böyle uzun yıllar e, boyunca ya da aylar ya da yaptığın her ne ise o işle ilgili oturup böyle bir bunu yapacağım, iki bunu yapacağım, şu tarihte bunu yapacağım, bu tarihte bunu yapacağım. Her o tarih geldiğinde de onlar yapılacak filan zannediyorlar. Açıkçası böyle bir durum söz konusu değil. Yani e, plan yapmak denilen şey böyle bir şey değil. E, plan yapmak denilen şey nasıl bir şey peki? Yani nasıl plan yapacağız? Plan nedir? Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Herkesin hayatta bir, bir ana planı olmalı. Yani bir, bir baş bir planı olmalı. Demeli ki benim hayatta hakikaten ben şuraya varmak istiyorum diye bir planımız olmalı. Yani plansız hareket etmek neye benziyor? Çıkıyorsunuz arabaya biniyorsunuz İstanbul'dan, Kadıköy'den bindiniz arabaya, işte gidiyorsunuz. İşte şu biraz sağa döndünüz, sonra bir sola döndünüz, sonra biraz gittiniz, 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 sonra bir geri döndünüz, sonra biraz daha gittiniz, geldiniz filan. Böyle bir beş saat, on saat bir zaman geçirdiniz arabada böyle. Sonra baktınız Kadıköy'den ne bileyim en fazla gelmişsiniz bir e, şey Levent'e filan. Dönmüşsünüz, dolaşmışsınız İstanbul'un içerisinde. Plan yapmak şudur. Ben nereye gitmek istiyorum? Ben Ankara'ya gitmek istiyorum. Ha, Ankara'ya gitmek istiyorum diyorsanız eğer ve tabii yani onun arkası da var. Arkasında konuşacağız, anlatacağım. Ankara'ya gitmek istiyorum dediğiniz zaman yani beş saat on saat sonra gene İstanbul'da kalmazsınız. Hani tabii Ankara'ya gitmek bugün arabayla üç dört saatlik, beş saatlik bir yol belki ama e, neticede varırsınız. Yani beş saat on saat dediğim o sürenin sonucunda varırsınız. O yüzden e, bir kere hayatta bir herkesin bir ana bir planı olmalı. Master plan derler ya. Ana bir planınız olmalı. Bu ana plan demiyorum ki e, böyle e, on emir gibi tablette böyle yazılmıştır, işte böyle olacak filan diye. Bu hiçbir zaman değişmeyecek. Bir tek plan hep o planla gidecek demiyorum. E, bu plan zaman içerisinde revize olabilir. Bu gayet doğal.
Yani mesela atıyorum e, genç e, yaşlarınızda, ilk yaşlarınızda, ya örnek vereyim ben mesela bana bakacak olursanız ilk gitar çalmayı öğrendiğim zamanlarda ben kendime böyle dünyanın en büyük gitaristi olacak <laughs> falan gibi böyle bir düşünce vardı. Pek çok şey bilmiyordum. Pek çok eksikliğim vardı. Birazdan anlatacağım tabii bunları. E, o eksikler yüzünden e, olmak istediğim şey olamadım ama ne var ki bir planım vardı. Peki o plan ne verdi bana? Yani dünyanın en büyük gitaristi olmak falan böyle hani e, şey derler e, müzikte, rock müzikte, gitar gods derler. Onların arasında olabilmek filan. Yani pek çok şey eksik yapsam da, yanlış yapsam da böyle bir ana planın olması aklımda ne getirdi bana? Gitar çalabiliyorum. Belli bir noktaya geldim. Ve bu gitarla güzel insanlarla tanıştım hayatımda. Ee, çok e, düzgün insanlardan e, çok ilginç bir hayat yaşadım müzik sayesinde. Farklı insanlar. Ve e, zaman zaman kendimi bir yerlerde ifade ettim. İş hayatının içerisinde bazen işime yaradı ilginç bir şekilde. E, iş hayatının içerisinde bir insanlarla tanışmama vesile oldu. E, bazen beni alıyor bu dünyadan götürüyor. Yani neticede bir plan var. Bir plan olması e, hakikaten güzel bir şey. Hedef gibi mi? Evet. Hedef gibi ama ana hedef. Şimdi öncelikle böyle bir plan. Böyle bir plan birincisi insanın hayatında olabileceği gibi giriştiğiniz herhangi bir işte de bir ana planınız olabilir. Yani herhangi ben bir iş, yeni bir işe başlıyorum. İşte nedir? E, tarım işine gireceğim. Şimdi tarım işine, yani tarım dediğiniz şey çok geniş bir şey. Her bir şey yapacağım. Yani o da tarım, bu da tarım. Ama mesela şöyle bir plan yaparsınız. Ana planınız olur. Ana plan, ana hedeftir o. E, ne dersiniz? Şöyle dersiniz. Ya arkadaş ben e, hani bir şirketlerde e, misyon ve vizyon var ya, işte oradaki vizyon gibi. Aynı oradaki vizyon gibi. Ben tarım yapacağım. Ben organik tarım yapmak istiyorum. Ben organik tarım konusunda hatta seçersiniz de organik meyve ve sebze üreteceğim dersiniz. Onun içerisinde de e, alan seçersiniz. Orada e, ülkede ben bu noktaya gelmek istiyorum. Ya da ben bu işi organik tarımda yaptığım ürünlerimi etrafında insanlara bir faydası, yani bir şey koyarsınız ortaya. O yüzden yapacağınız işte de hayatınızda da birincisi bir ana bir planınız olacak. Peki bu ana plan, bu ana plan nasıl? Sonra ne yapmamız lazım? Oturup tek tek yazacak mıyız? Önce şunu yapalım, sonra bunu yapalım, sonra şunu yapalım filan filan. Hayır, böyle bir şey değil. Peki nedir bu plan? Ne yapmak lazım ondan sonra? Ondan sonra şöyle yapacaksınız. Bu planı küçük küçük adımlara böleceksiniz. Böldüğünüz adımlar bir kere birincisi hani ilk adımınızın sizi oraya götürecek olan e, basamakların, oraya sizi götürecek olan e, adımların bir kere böyle ana adımların, büyük büyük adımlar bunlar.
En başta olanlarını, ilk yapacak olanlarınızı belirleyin. Hani beş adım sonrasını göremeyebilirsiniz. Gayet doğal. Hani önce şunu yapacağım, sonra bunu yapacağım, üç ay içerisinde bunu yapacağım, beş ay içerisinde şunu yapacağım. Sonra işte iki senelik vadede bu, on senede buraya geliyorum. Belki bir iki sene sonrasını, on senelik vadeyi düşünemiyor olabilirsiniz. Ama ilk başta ilk atacağınız birkaç adımı bilmeniz önemli. Çünkü o atacağınız adımlar sizi o plana götürecek. Örnek veriyorum. Mesela demek demin ne dedim? İstanbul'dan çıkacağım, Ankara'ya gideceğim gibi bir planınız olabilir. Tamam. Ankara'ya, arabayla Ankara'ya gitmek diye bir plan. Hatta plan Ankara'ya gitmek olsun. Bunu şöyle bir takım parçalara bölebilirsiniz. Arabayla gitmek, e, uçakla mı gitmek filan diye de böyle düşünürsünüz. Dediniz ki arabayla gideceğim. Tamam. İlk yapacağınız şey, bir kere arabamın bakımları tam mı? Değil mi? Bu birinci plan. İki, arabamın benzinini ben tam koydum mu? Sonra koymamışım. Bakımlar tam değil. Şimdi planı gerçekleştirmek için arabayı aldınız, servise götürüyorsunuz. İşte ne bileyim akşam servisten çıktı. Ertesi gün gittiniz, sabah ilk başta bir benzinciye gittiniz. Tamam, benzinimi de aldım. Birinci adıma geçtik. Şimdi ikinci adım. İkinci adım nedir? Ankara'ya doğru yola çıkacağım. Yola çıkmak için hangi yoldan gideceğimi karar vereceğim. Mesela atıyorum paralı yoldan gideceğim dediniz ya da E beşten gideceğim dediniz. Bir arkadaşım vardı benim. Hep böyle eski yoldan gidelim derdi. E beşten gidelim. Daha da eski yoldan gidelim. Arada sırada dururuz, bulutları seyrederiz. Böyle gece böyle e, bulutlar, bulutlu hava olmadığı zamanlarda yıldızları seyrederiz, böyle dururuz derdi. Bu da bir planınızın ikinci adımı olabilir. Ben size demiyorum işte Ankara'ya varırken filana falan yapacağım. Onu bilemeyebilirsiniz. Ama baştaki adımları bilebilirsiniz. Sonra, sonra bu adımların, ana adımların, bu asıl hedefe sizi götürecek olan bu adımların ilk birkaç tanesini belirlediniz mi? Ha, şimdi onları gerçekleştirmek üzere, yani Ankara'ya varmak üzere, İstanbul'dan Ankara'ya varmak üzere bir takım alışkanlıklar edinmeniz lazım. İşte plan denilen şeyin içerisinde bir de alışkanlık edinme var. Alışkanlıklar, edindiğiniz güzel alışkanlıklar, o küçük küçük, o hani ana adımların içerisindeki ara küçük adımlardır bunlar. Ve bu alışkanlıklar her gün devinir böyle. Her gün böyle bir şey yaparsınız, bir şey yaparsınız. Durmadan o şeyi yapmanızı sağlar. Örnek, gene devam edelim. Ankara'ya gidiyorum. Şöyle bir alışkanlık. Güzel alışkanlıklar edinmek istiyorsunuz. Ben hız sınırını hiçbir zaman aşmayacağım. İşte trafik kurallarını ihlal etmeyeceğim. Ee, ve mesela şöyle de bir alışkanlık edindiniz. O benim eski arkadaşımın bana söylediği gibi. Dediniz ki işte akşam üzeri yola çıktım. İşte e, Toroslardan geçerken, şimdi, tabii arkadaşım benim Adana'ya gitmekten bahsederdi. Toroslar diye konuşurdu ama <laughs> Ankara dedim size. Diyelim ki e, Adana olsun. Toroslardan geçerken yıldızları seyredeceğim. İşte bulutsuz bir e, Ağustos akşamında belki.
İşte bunu yapmak üzere mesela başka ne dersiniz? Etrafımdan zevk alacağım, keyif alacağım dersiniz. Gezdiğim, gördüğüm yerleri işte not edeceğim dersiniz. Küçük alışkanlık, alışkanlığınız içerisinde arada sırada arabayla durup böyle bir mola vermek, böyle ufak bir yerde böyle bir esintiyi hissetmek, belki bir su kenarında durup susuzluğunuzu gidermek, belki böyle bir yaz günü çıkmışsanız, değil mi? İşte böyle küçük küçük alışkanlıklar edinmeniz lazım. Bu ufak alışkanlıklardır sizi götürecek. Peki bu ufak alışkanlıklar, bunlar nasıl edinilecek? Bakın bu alışkanlıklar nedir? Bir kere ilk önce onu tanımlayalım. Alışkanlık denilen şey minik minik, ufak ufak, küçük küçük tekrar ettiğiniz şeylerdir. Birbiri arkasına gelirler ve onu rutin olarak yaparsınız o alışkanlıkları. Nedir bu alışkanlıklar? Bu alışkanlıklar, söyleyeyim ben size. Mesela e, genel olarak e, kendinizi e, hakikaten böyle bir konuda geliştirmek, bir konuda ileri gitmek istersiniz. Dersiniz ki kitap okuyacağım dersiniz. Bu güzel bir alışkanlıktır. Kitap okuma alışkanlığını elde edeceğim dersiniz. Bu bir güzel bir alışkanlık. Örnek, örnek bu değil mi? Ne yaparsınız bu alışkanlığın içerisinde? Şunu diyebilirsiniz. Ben her akşam eve geldiğim zaman, akşam yemeğimi yediğim zaman şöyle bir ağırlık çöküyor üstüme. Şöyle bir rahatlama bir şey geliyor. O vakit ben böyle bir atıyorum mesela salladım. Ee, işte böyle bir kahve yapıyorum kendime, koyuyorum bir Türk kahvesi, güzel bir Türk kahvesi koyuyorum kendime böyle. Köşeme alıyorum o Türk kahvesini. O kahveyi içerken kitap okuyacağım. Şimdi kahve içme gibi bir alışkanlığınız sürekli varsa onun yanında kitap okuyacağım gibi güzel bir alışkanlığı hemen eklersiniz. Ne zaman böyle yemek yedikten sonra oh, o rehavet çöktüğünde böyle kahvenizi yapıp böyle oturduğunuz zaman, kenara koyduğunuz zaman kahvenizi, o zaman aklınıza gelir kitap okumak. Çünkü kitap okumayı ona bağlamışsınızdır. İşte alışkanlıkları böyle rutin olarak yapmanız, bir şeylere bağlamanız önemlidir. Ne olabilir başka alışkanlıklar? Pek çok alışkanlık olabilir. Sadece bu da değil. E, dersiniz ki mesela ben dersiniz güzel insanlarla tanışacağım dersiniz. Benim amacım hep böyle etraftaki düzgün insanlarla tanışmak. Böyle bir alışkanlık edinirsiniz. Bu alışkanlığı sürdürmeniz size ne kazandırır? Size şunu kazandırır. O hedefinizi, o planınızı gerçekleştirirken kafanızda da sürekli o plan dönüyor. Ve birinci adım neyse ana adımınız, ilk hedefiniz, birinci hedefinizi koydunuz ortaya. Ufak ufak hedefler bunlar böyle. Birinci hedefinizi koydunuz ve o hedef içerisinde sürekli kafanızda bunlar dönerken, güzel insanlarla tanışmak derken yapacağın, yaptığınız o iş, gideceğiniz hedefinizle ilgili insanlarla tanışmaktır bu. Örnek vereyim. Mesela e, bulunduğunuz endüstri olabilir bu. Diyelim ki e, iyi bir makine mühendisi işte olmak var bu planın içerisinde. İyi bir makine mühendisi olarak hareket etmek var. Etrafınızdaki makine mühendislerini böyle cımbızlamaya başlarsınız, çekersiniz. O insanlardan bir şey öğrenmek istersiniz. Ya da dersiniz ki ben e, üst düzey yönetici olmak istiyorum. Böyle bir mesela kimisi der ki ben hakikaten şirkette C E O olacağım. Böyle güzel bir kurumsal bir şirketin C E O'su olacağım. Hatta minimum şu kadar çalışan diye bir hedef koymuşsunuzdur kendinize. C E O'su olacağım demişsinizdir.
Ya böyle bir şey demişsiniz ya da mesela bir iş kuracağım demişsinizdir. Şimdi C E O'su olacağınız her neyse o konuda liderlik öğrenmek istersiniz. Sürekli böyle liderlik vasfı olan insanlarla tanışırsınız. İşte o alışkanlığın içerisinde. Gidersiniz bir gün işte, e, ya şurada bir, e, şirketin falan filan şirketinin bir yöneticisi var. Şunu ben bir yerden bir bulayım, LinkedIn'den bir şeyden bulayım. Facebook'un bir şeyini bulayım adamın. Yazayım adama. Adamla böyle bir sohbet yakalamaya çalışayım şu adamı. Tabii ilk başta, e, hemen böyle çok büyük insanlar kapılarını açmayabilir ama ufak ufak insan, ufak ufak şirketlerin böyle güzel yöneticileri, çok kuvvetli yöneticileri, onlar kapılarını açabilirler size. Sohbet edersiniz bu alışkanlığın içerisinde. Şunu koyabilirsiniz mesela, şöyle bir alışkanlığınız olur. Ya ben kendime alışkanlık edindim. E, ayda en az böyle, e, iki üç defa ya da bir iki defa böyle düzgün bir insanla tanışıyorum. Bu insanlarla tanışmak için nasıl bir alışkanlığınız olabilir? Bu insanları buluyorum LinkedIn'den, ekliyorum. Her gün böyle bir iki kişiye, yani aklıma geldikçe böyle akşamları falan ya da bir saatte böyle bir mesaj atıyorum. Merhaba, sizinle tanışabilir miyim? Bir beş dakikanızı almak hakikaten benim çok, e, hoşuma gider. Benim böyle bir alışkanlığım var mesela. E, ben, e, bir ara şu anda vakit bulamıyorum bu, e, sıralarda ama daha fazla vakit bulduğum sıralarda, e, LinkedIn'de olsun, nerede olursa olsun gördüğüm, bana fayda sağlayabilecek, vizyonumu açabilecek, e, insanları bulup acaba onlara ben de bir fayda bir şey sağlayabilir miyim, bir, bir yarar sağlayabilir miyim diye düşünerek, çünkü o insanların da zamanlarını alıyorsunuz. Onlar size bir fayda verecekler, siz de onlara bir şeyler vereceksiniz. Hani alışveriş değil mi? İnsanız çünkü hep beraber, insanlar için böyle hep beraber çalışıyoruz. O insanlarla tanışmak isterdim ben böyle hep böyle ve elimden geldiğince de bir insanı böyle, e, eklerim, yazarım, üşenmem. Bazıları böyle kimi insanlar, e, bana böyle bir adam mesela diyor ki beş ay sonra ben diyor şey müsait olacağım ya da üç ay sonra müsait olacağım. Önemli değil. üç ay sonra not alırım. Değil mi? Takvim var, açıyorum tableti. Buraya, e, geliyorum. üç ay sonra bir not alıyorum. Tekrar bir hatırlat diyorum. Bu bir alışkanlık. İşte küçük küçük böyle alışkanlıkları arka arkasına koymak önemli. Şimdi bunu tekrarlayalım. Ne dedik? Bir, öncelikle bir ana hedefiniz olsun. Asıl plan, plan yaparken bir ana hedef koyun. Ve bu ana hedef sürekli değişebilir. Yani hep aynı şey olmak zorunda değil. İki ne? İki, adımlar olsun, ara hedefler olsun. Ara hedefler. Ve bu ara hedeflerin böyle bütün ara hedefleri koymanıza gerek yok. Sizi ana hedefinize götürecek böyle ufak ufak aralardaki ve ilk, ilk hedefleriniz. Bütün hepsine gerek yok. İlk bir iki hedefinizi koyabilirsiniz. Hatta hiçbir şey dahi yani bilmiyorsanız ana hedefinize ulaşmak için şöyle bir birinci hedefiniz dahi olabilir. Ben bu hedefe nasıl ulaşacağımı bilmiyorum. Ben önce bu hedefe ulaşmayı istiyorum. Öncelikle bu hedefe nasıl ulaşacağım onu öğrenmek istiyorum dersiniz. Bu da gidersiniz mesela, e, bu konu hakkında bilgi sahibi bir insanlarla tanışmam lazım. Sonra ufak ufak ne dedik? Üçüncü olarak da küçük küçük alışkanlıklar edinin. Küçük alışkanlıklar. Nedir o ufak alışkanlıklar? Mesela dediniz ki ben bu işi hakikaten nasıl olmak istiyorum ama nasıl yapacağımı bilmiyorum. Düzgün insanlarla tanışmak gibi de bir hedefim var. O zaman ilk başta benim bu olmak istediğim şeyi olmuş, ona benzeyen birisini bulayım.
O birisiyle tanışayım. Bak burada bir parantez açacağım. Ee, insanlarla tanışmak çok önemlidir. İnsan düşünceleri, e, insanların bakış açıları, e, insanların hayat hikayeleri. Bunları görmek, anlayabilmek ve sürekli bunlar, e, bunlar, bunlarla beslenmek çok faydalıdır, çok önemlidir. O yüzden insanlarla tanışmak zaten faydalı bir alışkanlıktır. Ve e, mümkün olduğunca şimdi e, niye kitap okuruz? Kitap da aynı şey. Bir insan hikayesini böyle derlemiş, toparlamış, koymuş, size vermiş. Siz o hikayeyi oturuyorsunuz, okuyorsunuz. İşte güzel insanlar edinmek, küçük böyle alışkanlıklar. Kitap okuma alışkanlığı edineceğim. Atıyorum mesela e, çok iyi bir C E O olmaya karar verdim. E, bin dokuz yüz böyle e, seksenlerde filan böyle e, şirketlerin, Türkiye'deki şirketlerin yöneticileri filan böyle e, bakardınız böyle bıyıklı, böyle kilolu, şişman böyle e, ton ton amcalar <laughs> vardı o zamanlar. Böyle ben de tabii bin dokuz yüz seksenlerde daha işte e, kaç sene evvel çocukluğumdaki zamanlar seksenlerin başında tipler öyleydi böyle. Ton ton amcalar ama onlar böyle çok katılar filan böyle konuşuyorlar. Ciddiler. Şimdiki gibi değiller tabii. Şimdi çok daha e, profil değişti, yönetici profili. Sonra ne oldu? Sonra e, Türkiye e, yavaş yavaş yurt dışına açılmaya başlayınca yabancı bir takım insanlar da Türkiye'ye gelmeye başladı. Bizim yöneticilerimiz, bizim çalışanlarımız da yurt dışına gitmeye başladılar. <laughs> Sonra orada bir şey gördüler. Baktılar ki yurt dışındaki şirketlerin yöneticileri böyle şişman, kilolu falan ton ton amca değiller. <laughs> Hepsi böyle fit insanlar. Hani kilo, böyle kilolu değiller, ya şişman değiller. Daha fit insanlar. Sonra bir şey oldu bizim yöneticilerimizde. Bizim yöneticilerimiz de hmm dediler ya ben de öyle olayım dediler. Bizimkiler de spor yapmaya başladılar böyle yöneticilerimiz. Gençler böyle hakikaten kendini verdiler. Çok böyle sağlam, çakı gibi böyle delikanlı yöneticiler gelmeye başladı. Mesela bu da bir alışkanlık olabilir. Bunların hepsi sizi ana hedefinize götürecek olan şeylerdir. Ve tekrar etmek istiyorum ki ana hedefiniz hiçbir zaman e, kat'i bir şey değildir. Yani değişebilir. Mesela bugün bilmem ne olmak istiyorum diye bir ana hedefle yola çıkmışken belki bir beş sene sonra o ana, ana hedef sizin için anlamını yitirebilir. Belki dünya değişebilir, o hedef herkes için anlamını yitirebilir. Ya da belki şartlar çok fazla ağır gelir. Dediniz ki önce öğreneceğim bu işi. Öğrenmeye başladıkça o işi belki size uymadığını da anlayabilirsiniz. İşte e, o zaman o hedefinizi değiştirmeniz gerekebilir. Ana hedefinizi, asıl planınızı diyorum. Master plan. Bundan çekinmeyin. Yani demeyin ki e, ben arkadaşlarıma da söyledim, herkese dedim filan olacağım diye. Bakın e, seneler geçtikçe insanlar şunları anlıyorlar. Yani böyle bir yavaş yavaş bilgelik demek ki insanlara geldikçe şunu da anlıyorlar ki E, hayat hakikaten kolay değil. Hakikaten hayat zor. Herkes için zor. O yüzden şunu olacağım dediği şeyi her an herkes olamıyor. Olabilmek kolay değil. Yani bakın işte ülkeyi görüyorsunuz, e, piyasayı görüyorsunuz. Yani e, mühendisler e, bankada çalışıyor, işletme mezunları <laughs> işte mühendislik yapıyor, işte falan üniversiteyi okumuş avukat taksicilik yapıyor. Falan. Hayat böyle yani. Kolay değil. Bir e, hedefi tutturabilmek, o hedefin peşine gitmek kolay değil. Tabii durmadan çaba sarf etmek lazım. İşi gerçekten nasıl yapacağınızı öğrenmek lazım. O yüzden birinci adımınız o işin nasıl yapılacağını öğrenmek olsun. Ve o hedefinizi, o planınızı gerçekleştirmek için çok çalışmanız gerekiyor. Çalışma ama akıllı çalışmayı gerektiriyor. Akıllı çalışma, çok çalışmadan kastım akıllı çalışma tabii ki. Yani demiyorum ki size e, oturun böyle e, kafa, ve her gün saat onlara on ikilere kadar çalışın demiyorum, böyle bir şey yok. Akıllı çalışın. Akıllı çalışmak neyi çalışacağınızı bilme, bilmektir. Ve bunun için de, yani o plana varmak için de bazı faktörlerin bir arada bulunması lazım ve o faktörleri gene siz oluşturacaksınız bir şekilde. Gene içinizde hakikaten bir istek olacak gelişmeye dair. Olmak istediğiniz her neyse, olmak istediğiniz şeye dair bir planınız, hakikaten isteğiniz o planı gerçekleştirmek için kuvvetli olacak. Ve e, işi bilen bir takım insanlardan zaman zaman destek almanız gerekecek. Başka insanları bulun. O iş yapmış insanları bulun. O işten zarar görmüş insanları bulun. O işte başarılı olmuş insanları bulun. Ve sorun, sorun, sorun. Bir mentor bulun, bir koç bulun, bir şey bulun kendinize. Ee, her zamanki gibi hiçbir şey bilmiyorsunuz. <laughs> Bana bir yazın. <laughs> Üşenmiyorum. Ee, bazen hakikaten oturuyorum uzun uzun yazıyorum. Vaktim varsa bir telefonumu veriyorum. Ee, konuşuyoruz karşılıklı. Arayın <laughs> beni gerekiyorsa. Ee, bir yol göstericinizin olması çok önemlidir. Hatta bir yol gösterici, birden fazla yol göstericiniz de olabilir. Birkaç kişi kendinize hakikaten böyle e, yakın bulduğunuz, fikirlerine güvendiğiniz. O yüzden başarılı olabilmek, oraya gidebilmek için, o planı gerçekleştirebilmek için, o güzel planı gerçekleştirebilmek için insanların bilgilerinden faydalanmak zorunda olduğunuzu da unutmayın. Okuyun, bol bol okuyun, çok kitap okuyun. Ve e, tabii ki bu akıllı adımları, bu akıllı küçük ufak e, işte gerçekleştirmeniz gereken ufak tefek bu küçük küçük adımlar, alışkanlıkları durmadan gerçekleştirin. Yılmayın. Alışkanlıklar işte ne derler? Çok çeşitli şeyler var. İşte alışkanlığın oturması için işte yok yirmi bilmem ne iş günü filan. İşte yok altmış günde oturuyor bir alışkanlık ama değişiyor. Yani bir alışkanlığı bir haftada oturtan da var. E, <laughs> bir senede zor oturtan da var. Ama e, hakikaten o işe dair gerçekten içinizde güçlü bir istek var. Önce oradan başlar. Güçlü bir istek varsa o alışkanlık oturur. Ve o alışkanlığa oturduğunuz zaman da o artık devam eder. Gider, gider, gider.
Kendinize bir motto belirleyin. Deyin ki e, ben bunu e, yani şu hedefe ulaşabilmek için, o planı gerçekleştirebilmek için e, işte benim bu plana daha doğrusu şundan şu sebepten dolayı ihtiyacım var deyin ve o ihtiyacın ne olduğunu kendinize sürekli e, tekrar edin arkadaşlar. Sürekli tekrar edin. Aa, birisi evet e, YouTube'dan sorusu. Hocam siz ne mezunusunuz diye sormuş. Ben işletme mezunuyum. <laughs> Ben işletme mezunuyum ama e, böyle e, genel müdürlük yaptığım zamanlarda böyle banka müdürleri gelirlerdi. Fabrikaları e, işte e, orada yöneticilik yaptığım yerde gezdiririm böyle. Hep sorarlar. E, işte ya Tunç Bey siz mühendis misiniz diye. E, yok derdim, ben çakma mühendisim <laughs> derdim. İnsanın çocukluğu fabrikalarda geçince e, hakikaten anca bir çakma mühendis olunuyor yani. E, ben işletme mezunuyum. E, ama e, ben de bir kendime bir takım e, bir master plan hedef belirledim ve o hedefte durmadan yürüyorum. Ee, arkadaşlar hepinize e, çok teşekkür ediyorum. E, bu arada e, birden fazla platformda e, bu yayın yapılıyor. E, nedir birden fazla? Hem Facebook'ta hem YouTube'da hem LinkedIn'de hem işte şeyde Twitter'da, Twitter'ın tabii e, neydi o? Periscope'da. E, toplam beni üç kişi bile dinlese yani o üç kişiye bile teşekkür ediyorum. <laughs> Arkadaşlar çok teşekkürler. Hadi iyi akşamlar.